Verdi kendisine.
Evet arkadaşlar, yine acımak zorunda.
Anlamıyor.
Bir dakika. Size bir... Tamam. Neyse. Ama terlikle giremezsin ki. Ecuş kızar. Çıkart terliklerini hadi. Ama altlarına bak, bir çamur olmuş. E olmuş onlar. E e. At onlara.
Kötü oğluma. Ama girme oraya.
Yes.
Bak yeni temizledim ben oraları.
Ha, bu boş.
Ela. Girdi bak ama bunlar e e. Terliklerini çıkart öyle gir oraya.
Bir başını yapayım.
Ama bak bak.
Ha. Çekileyim.
Şimdi temizledim bak ben bunları ama.
Kafası üç yüz altmış derece dönmüyor. Ama ekranım dönebiliyor. Nasıl bir şey bu?
E yaptı.
Neyse ben şuradan bir...
Çık dışarı.
Yok.
Temizleyelim hadi gel terliklerini temizleyelim gel. E olmuş ama onlar gel.
Yok.
Gel hadi.
Bana şey lazım. Şurada değiş.
Gel terlikleri temizleyelim.
Bu kim? Bu Tommy.
Oraya nereye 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 aşağı gel
E, ne oluyor? Tamam. Şurada ayılardan kara ayı. Başka ayı yok çünkü. Bir dakika. Karankaş var. Kara ayı. Şimdi ben bir saat yine şey arayabilirim. Ama bu sefer aramama gerek kalmadı o yok. Geçen sefer çok ses vardı. Bu sefer şey, dikkatimi toplayacağım. Ya şu kim ya? Şu bir diyelim. Aa, bulmacayı bulduğumuz kişi Alex miydi neydi? Şurada da kişiler var, neyse. Üç kişi bulmuşuz. Devamını bugün bulabileceğiz inşallah. En son biriyle dö- dövüşüyordum. Sanki. İyi. Hmm. Neredeydi orası?
Heh, aradığım orada. Ana. Aa. Ta. Bir canım kaldı. Vurdum vurdum vurdum. Can şeyi lazım bana. Oradan değil, başka bir yerden almam lazım. Şunu. Bir dakika, ben şuradan ekranın şeyini aç. Çünkü göremiyorum. Şuradan da ilk önce üç. Oradan da kalbimi aldıktan sonra sırt çantalı kişiler de var diyor. Senin sırt çantan mı var? He. Bak adamlar orada donmuş donmuş. Bir başına koca ayak mağarası diyecek. Ha, yine. Bu arkadaşımızı kurtarmamız lazım. Buradan emoji almıştık. Ve sıra devde. Koca ayak. Tamam. Şimdi ilk önce A. Ondan sonra kartopu. Hoppalak. Yanlardan gelecek. Darararara. Dara. İşte açılması lazım. Allah açılmadı. Can gitti. Bir dakika, can al. Bakın biz de geri zıplatıyor. Arkadaşımız. Tamam. Allah, canlar gitti ki. Aldığım gibi. Ha. Ha. Çok şey oldu. Ha. Allah, öldüm ya yine. Yiğit sen orada ne yapıyorsun? Yiğit, oyunun adı Super Bear Adventure. Tekrar yapacağım.
Benim oynadığım
Arkadaşlar şu an köydeyim de cama çıktım.
Einstein Kebap.
Camda daha cam yok. Nasıl bir şeyse artık. Orayı yıkın. Bak şu adamın adamı bozabiliyor muyum?
Ama benim oynadığım oyunun adı da Einstein Kebap.
Tamam.
Okey mi ben?
Benimki ücretsiz. Ve internetsiz. Ve internetsiz.
Benimki de internetsi.
En son bulmacayı çözmüştük sanki. Yiğit bir dur ya. Tamam. Tamam.
Sana ne?
Şuradan. Ya ben şu an video çekiyorum. Tırmanalım hemen. Dan. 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 Şu tutunma şeyi çok güzel. Ama öbür oyunlarda böyle şeyler olsa keşke.
Ben buralara çıkmışım galiba. Galiba ama. Geyik gel. Oo, bu adamın olduğu yer. Geyik şeyi. Aa, şu an sizle kapışabilecek vaktim yok. Aşağı düştüm. Ve yukarı çıkacağım. Yine. Ve yine. Her şey en başta. Olmamış ki sayın. Şimdi buradan. A, A. A, A. Anahtarı da aldım. Ben karşı kapının anahtarını açmadım mı hiç? Kaydetmemiş oyun. Evet. Ana. Can var mı kardeş senin orada?
Evet.
Senin dedim. Özgür bak. Hikayeyi kurtarmıştık sanki. Ama oyunun kart... İnternet olmadığı için kaydetmiyor bilmiyorum. Hatta konuştuk, hatırladınız mı? Orada işte. Allah Allah, ben niye ikinciyi kurtardım onu? Girişte de üç ayı göstermiyor muydu? Koca ayak önce nereye burası? Ha. Yerlere basma yeri. Bir şey diyeceğim, burada hiçbir bak. Ne diyor? B, B, B. Kereste fabrikası. Ne? Arka tarafına çıkılabiliyor. Nasıl oluyor? Şöyle bir, iki değil. Çıktım, çıktım, çıktım. Ben buraya çıkmış mıyım? Ha. Sanki buradan çıkmışım. Evet. Çıktım, çıktım. B. Bir, iki. Buradan da çıkmış olabilirim. Bilmem. Yukarıya çıkmadım ben. Neyse boşver. Ah. Dur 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 dur. Yukarı çıkamıyor onlar değil mi? Lan yukarı çıkamıyorum. Ah. Zıpla zıpla. B. A, B, C, D, E, F, G, H, J, K, L. Neyse. Altınlar kalsın. Ben burada ne yapacağım? Şu an böyle <laughs> takılı kaldım artık. Şöyle dur bakalım. Ay ay ay, canım gitti. Can al şuradan. Canar al. Ay, Şurada parçalanamıyor. Aa, orada parçalanmış. Lan ikisi de geliyor. Kaç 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 kaç. Oradan kay. Aa, orası da şey bence. Yine kaybettim. En baştan gir. Git. Oraya nasıl gittim ben? Her şeyi unuttum ya. Şey köy gibi değil. Kaplumbağalar köyü gibi değil. Şuradan gittim. Eminim buradan. Bu sefer can harcamadan gideceğim. Galiba o zaman şey durmazdı. İlk buradan. Orada üstünde var. Ben bulaşmadan kaçabilir miyim abim? Ben şuradan zıplayarak kaçacağım. Allah. Allah. Korkuyorum. Aa, elime de çarpabiliyor. Can almam lazım oradan. Can aldım. İkisi de geliyor. Allah, o bana vurdu. Ya zıpla zıpla. Bir dakika. Oradan geliyor. Geliyor. Zıpla. Zıpla. Al. Ya çok zor ya. Belki de o ilk gittiğimiz yere. Şurada değil de şurada mı? Bura mıydı? Şuradan galiba. Bak. O büyük adamın olduğu yerdedir. Şu zıplama yerinde. Bak bu sefer kurtardığıma eminim. Var mı orada? Var. Ama kurtarmayacağım. Neden? İstemediğim için.
Ağzını sıçtı.
Ee... Aa, niye düştüm ben? Orada merdiven yok mu? Bak. İlk önce şu geyliği, ilk önce arıyı halledelim. Aa, arı varmış iki tane. Ben iki tane olduğunuzu bilmiyordum abi. Ben kaçar. Aa, kol. Aa, yes.
Kol aktif değiştirdim. Artık aşağı yukarı gelebilir. Tamam, aşağı yukarı geliyor. İyi. Şimdi ben seni kurtarmak için ne yapmalıyım? Aa, kraliçe. Aa. Ben onu öldürdüm ama. Git. Onlarla ilk önce arılar. Ayaklarım dondu ya. İlk önce şuradaki arkadaşımı mı kurtarsak? En son büyüklere gideriz. Bir, iki, üç. Bak adam zıplıyordu. Ee, ne oldu kardeş? Buradan nereye gideceğim ben? Ha, oradan yukarı gideceğim. Aa, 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 aa. Üç canlı ilk defa oradan kurtuldum. Yani. Orası nereye çıkıyor? Oradan çıkacağım ben. Ben bir ayı. Bir şey diyeceğim. Sizce de... Biz bugün çok yedik. Ya. Çık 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 çık. Oo, çıkma taktiğimi buldum. İki saat uğraşacağım ama öyle çıkmak daha kolay. Lan. Brown. Ero di Brownie. Ah ki koko. Aa, geliyor geliyor. Ah, arı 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 arı. Başka arı yok mu? Kraliçem sizi kurtar. Kraliçe misin sen? Ha, kafasında yumurta varmış. Ben karşıya nasıl geçtim şimdi? Anacığım. Neyse. Ee, burada buzlu yer var. Buzlu bir yer yani. Anlayacağınız şekilde. Biz Türk milleti olarak Türkçemiz bozuk. Bir diye. Bir dakika, oradan zıplatınca beni. Aa, aa. Ha, oradan başlıyormuş. O kralı öldüreceğim.
Şimdi sonuna geldim mi ekran yanacak. Tamam. Şimdi karşıya. Anahtarı almak istemiyorum ama. Lan. Yok. Çık çık çık. Aa, tamam. Bu sefer yukarı tırmanmaya çalışmadan sonuna geldim mi karşıya atlayacağım. Önce arıyı bir zıpla. Oha! Oha! Bir, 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 bir. Ya nasıl? Ya kralı öldürdüm ama. Ay, ayı kralını öldürdüm ama ya. Haksızlık. Bir de bunun kum çölünü açtım ben yanlışlıkla arkadaşlar. Ayıyı öldürdüm ama ben. Şimdi bir daha mı öldüreceğim? Of. Koca ayakını. Ne git? Koca ayakını en son gitmeyi düşünüyorum. Ama düşündüğüm bu. Gerçekleşen ilk koca ayakı öldürmek. Şaka şaka. İlk önce kralı öldüreceğim. İlk önce kralı. Allah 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 Allah. Arı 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 arı. Oy nereye uçtum ben? Bak ilk önce orada kay, yanda bir yer var ya. Buradan oraya yetişebilir miyim? Buradan değil ya belki. Buradan oraya yetişemem. Şimdi hazır mısınız? Ya ben hazır mıyım ya? Şuraya geç. Gir lan aşağı. Ha? En sona geç. Ha, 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 bir canım kaldı, ne ara? Efendim? Oyunu durdur bir. Efendim?
Annemlere poşet getireceğim. Bana poşet ver, ayaklarım çamur bıraktılar artık kurban olsun.
Bundan vereyim mi? Çıkıyorum.
Heh, durun bir. Ay saçım. Ee, durdurmuştum. Aa, lan ne ara ya? Neyse kalsın ya, boş verin.